Sakin ama yoğun bir gün olacak. Prova, hazırlık ve sahne. Hem prova hem hazırlık hem de sahne derken yoğun bir gün olacak. Küçük bir ekipman alışverişi yapmam lazım. Biraz ütü işi de var tabii. Sonra direkt konsere. Provaya gidiyoruz. Bugün Mozart Paris Senfonisi'nde varız. Keyifli program. Bakalım. Aa. Provadan çıktık. İlk. Sessiz vlog mu olacak, normal vlog mu karar veremedim. O yüzden <laughs> ikisini birden çekiyorum. Tabii ki D J'in şarjı bitti provada. Şimdi bir Gorilla Pod alacağız. Böyle ahtapot gibi olanlardan kamerayı koyması falan zor oluyor çünkü bayağı. O yüzden ona öyle bir çözüm getirelim dedim. Arabayı koyması bir dert. Kara, Kızılay. Bakalım dayıdan neler çıkacak. Moto aldım. Şöyle bir şey. Dükkana girdim. Kameraları gördüm. Tripodları gördüm. Videoyu açmayı unuttum. <laughs> Borcum?
yüz lira.
yüz lira.
Şöyle yüz abi. Bayağı oldu ama. Yamuk da olsa artık bir araba açımız var. Gayet okey. Kolay gelsin. Görsel nasıl acaba? Az değil gibi bir yandan. Hoppa. Ah. Yine. Nasıl mala bağlıyorum? Oynat bakalım. Mük bir şey ha.
Action.
Motor.
Ya, görünmüyorsun. Biraz yukarı kaldırmam gerekiyor. Tamam.
Anladın değil mi?
Hı hı.
Ben çok görünmesem de olur bu arada. Yani ütüyü alsam.
Yok, böyle daha güzel oluyor.
Değil mi?
Ama öyle istiyorsan değiştireyim.
Yo, biraz öyle kalsın. Sonra öyle de yaparız.
Tamam.
Şu an seni kilitliyor mu?
Hayır. Bir şey yapmıyorum ki, ben hazırım. Seni böyle görmek çok güzel.
Ben de seni
Çok istiyorum ama bir tane belgesel çekmeyi.
çekeriz be.
Midnight Gospel'ı izletmiştim ya sana.
Hı hı.
Oradaki gibi olacak. Bir de neden yaratıcıyız?
Olsun.
Oradaki gibi. Herkese böyle sorular soracağım. Ama hepsi böyle bir şekilde creator olacak.
Tamam. Çekelim.
Neden öyle yapmış o kapıyı ya?
Kitabı alır mısın?
Aldım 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 aldım. Evet. Hazırız.